Herkese merhaba. Bugün sizlere gelen iş tekliflerini gözden geçireceğiz arkadaşlar. Nerelere gidilebilir, hangileri mantıklı, hangileri mantıksız. Bunlardan bahsedeceğim. İşlerinizi inceleyeceğim. Şu anda elimde 9 tane iş var. Sizden geldi. Teşekkür ederim öncelikle. Güvenlik sebebiyle, yani arkadaşların şirketleriyle olan anlaşmaları sebebiyle iş tekliflerini size gösteremeyeceğim ama okuyacağım sesli bir şekilde ve bunun incelemesini yapacağım. Hani nerelere gidilebilir, nerelere gidilemezsinden ne kazanabilirsiniz? Gözlemlediğim, bildiğim şeyleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Dilerseniz arkadaşlar hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk işimiz Aqua Caliente diye bir yerde housekeeper'lık işi. Baktığımız zaman Kaliforniya'da olan bir işe sahibiz şu anda elimizde. Palm Springs diye geçiyor. Mekanı bilmiyorum şu anda. İş teklifi üzerinden ilerleyeceğim. Gerisini siz yapmanızı isteyeceğim. Çünkü diğer türlü tek tek hani haritadan açıp bakıp ikinci işleri falan da gözden geçirirsek birazcık uzun sürer video. Sizi de sıkmak istemiyorum. Baktığımızda housekeeper'lık işi diyor ve genel olarak haftanın 5 günü garanti ediliyormuş. Pazartesi ile pazar arasında haftanın rastgele 5 günü sabah 7 ile akşam 9 arasındaymış arkadaşlar. En az 32 saatte garantisi var. Maksimum 40 saate kadar çıkabilirsiniz diyor. Saatlik ücreti de 19 dolarmış. Ve geçtiğimiz senelerde giden arkadaşlar ortalama olarak haftalık 760 dolar para kazan. 760 dolar haftalık para kazanmak demek arkadaşlar aylık 3000 dolara yakın bir paraya denk gelir vergi düştükten sonra. Aylık 3000 dolar iyi bir para mı? Kötü bir para değil. Şimdi ama bakalım bir hani kötü bir özelliği var mı? Haftada 40 saat dediğim gibi garantiliyorlar. 32 saat garantiliyorlar. 40 saate kadar çıkabilirsiniz diyorlar. Ama şöyle bir şey varmış. Full time employment'a geçerseniz arkadaşlar haftalık 40 saati garanti ediyorlarmış. Bu çok iyi bir şey. Haftalık 40 saat alabilirseniz eğer güzel kazanırsınız. Ama dediğim gibi full time'dan kasıtları çok büyük ihtimalle arkadaşlar Work and Travel öğrencileri için geçerli değil. Bunun haricinde baktığımız zaman üniforma zorunluluğu var ama üniformayı kendileri sağlıyor. Bu güzel bir şey. Üniforma parası vermek zorunda değilsiniz. Bakalım housing'i nasılmış? Hemen geçelim housing'ine. Housing'e geldiğimiz zaman 1 ile 4 kişi arasında odalarda kalıyormuşsunuz. Haftalık housing masrafı da 200 dolarmış. Ama artı olarak da utility'ler varmış. Utility'ler dediğimizde işte elektrik, su, internet gibi şeyler. Bunlar için de arkadaşlar ekstra 50 dolar istiyorlarmış. Aylığa vurduğunuz zaman aylık 1000 dolar bir konaklama gideriniz olacak demektir. Yani fazla mı? Work and Travel için çok fazla. 1000 dolar az bir para değil. Yani baktığınızda aylık 3000 dolar kazanacaksınız ve 1000 dolarını konaklamaya vereceksiniz. Totalde 2000 dolar cebinize kalacak. 3 ayda 6000 dolar yapar. Work and Travel standartlarında kötü bir iş değil ama para kazanma amaçlı gidiyorsanız birazcık sıkıntıymış ve işe arabayla 15 dakika mesafedeymiş housing. Bu da bir tık sıkıntı. Çünkü günde 15 dakika ile 30 dakika arasında diyor. En fazladan alırsak günün bir saati yolda geçecek. Sabah 7'de başlıyorsa iş eğer sizin sabah 6'da evden çıkmanız lazım. Bu da 5.30'da, sabahın 5.30'unda uyanmanız demek. Çok mantıklı gelmedi bana açıkçası. Aylık 2000 dolar kazanacaksınız. Sabahın köründe uyanacaksınız. Yani düşündürücü ama tabii çevresinde eğer ki güzel bir yer varsa, hani böyle çevresinde ikinci iş imkanları varsa housekeeping işi iyidir arkadaşlar. Kesinlikle öneririm çünkü sabit bir schedule'ınız olur. Çoğunlukla sabah çalışırsınız. Sabah çalıştığınız için de öğleden sonra gidip işe, başka bir işe gidebilirsiniz. Hemen ikinci işimize geçelim. İkinci işimize geldiğimizde arkadaşlar bir busserlık işi. Bunun konumuna daha öncesinde bakmıştım. O yüzden konum hakkında bir bilgiye sahibim. Çünkü busserlık işi biraz ilgilenmiştim hani neymiş gibisinden. Saatlik arkadaşlar 11 dolar veriyormuş ama burada şöyle bir şey var. Şimdi busserlar de genel hesap üzerinden %5 tip alırlar. Bu yüzden dolayı ve ben baktığımda Google Review yorumlarına ortalama olarak masaya gelen hesap hep 100 dolar üstünde. Minimum 100 dolar. Bu da demek oluyor ki ilgilendiğiniz masa başına minimum 5 dolar kesin garanti tip alacaksınız demek. Saatlik ücreti arkadaşlar 11 dolarmış ama konum olarak New York'ta bulunuyor ve bulunduğu bölgede minimum legal asgari ücret 16 dolarmış. Eğer ki saatlik bazda 11 dolar 16 doların altında kalırsanız size 11 doların üstüne 5 dolar kendi ceplerinden verip karşılıyorlarmış. Yani saatliğini 16'dan hesaplayabilirsiniz. Çünkü genelde tipli işlerde saatlik ücret hesaplanmaz. Geçen senelerde giden arkadaşlar ortalama haftalık 850 dolar civarında bir para kazanmış. Minimum 32 saat garantiliyor ama diyor ki ortalama olarak tahminimiz 40 saat vereceğiz. 50 saate kadar da çıkartabiliriz. Ve diyor ki June yani Haziran'ın sonundan September'ın, Eylül'ün başına kadar çok yüksek bir business bekleniyormuş. Bu sebepten dolayı saatler değişkenlik gösterebilir diyor. Bu ne demek? Saatinizi arttırabilirler, azaltabilirler. Böyle bir noktası var. Overtime'da varmış 40 saatin üstüne çıkarsanız. Geçen sene ortalama olarak ama sezonluk işçiler 32 saat civarında almış. Bunun haricinde de günlük yemeğiniz veriliyormuş. Ekstra indiriminiz varmış. Bu sebepten dolayı gayet de güzele benziyor. Konaklamaya geçtiğimiz zaman hemen bakıyoruz konaklamaya. Aylık bazda arkadaşlar konaklama 1000 dolar gözüküyor ama şöyle bir şey var. Evler iki kişilik. Bu yüzden dolayı büyük ihtimalle evler 1000 dolardan başlıyor. Çünkü büyük ihtimalle arkadaşlar direkt size eve çıkarıyorlar. Zaten bölgeye baktığımda bölge New York'un en kuzeydoğusunda bir uç kasabada yer alıyor. Ve kasabada sadece evler var. Bir iki tane böyle sahil kenarında. Ve arkadaşlar sadece bu marinanın içindeki bu restoran var. Başka hiçbir yer yok. Bu yüzden dolayı gelen Müşteri kitlesi de büyük ihtimalle iyidir ama baktığımız zaman ulaşım için biking diyor. Biking de arkadaşlar 30-45 dakika arasında sürüyormuş ama iş yerinin size özel servisi oluyormuş. Servisli 15 dakikadan az tutuyormuş. Bu gayet güzel bir şey arkadaşlar. Yani baktığımız zaman bu işten benim tahminim haftalık 1000 dolar civarında kazanırsınız. Eğer çok çalışırsanız. Hele hele garsonluğa geçerseniz paranın dibine vurursunuz. Böyle baktığımız zaman aylık 4000 dolar kazanmış olursunuz. 1000 dolar konaklamaya gider. 3000 dolar cebinizde kalır. Günün sonunda baktığınızda arkadaşlar 10.000 dolara yakın bir para yapıp dönersiniz. Work and Travel için bence tek işte çalışanlar için gayet iyi ama burada ikinci bir iş imkanı dediğim gibi yok. Böyle bir sıkıntı var. Diğer işimize geldiğimiz zaman arkadaşlar Missouri'de Springfield'da server assistant, yani busser runner, gene aynı şekilde tahmin ettiğim kadarıyla. Hemen bir job'ın şeylerine bakalım. Aynen öyle, busser olarak gözüküyor. Ondan sonrasında saatlik ücreti 16 dolar olarak gözüküyor. Tip'e uygun değil diyor ama bence burada tip vardır. Çünkü garsonluk, hani server assistant dediği server, yani restoranda çalışacaksınız. Büyük ihtimalle tip vardır. Geçen senelerde gidenler ortalama 512 dolar kazanmış olarak gözüküyor ama zaten banner, Russer ve Russer ne? Busser ve runner'ları serverlar tipler, bu yüzden dolayı şirketin cebinden bir şey çıkmaz. Geçen sene gidenler gene 32 saat almış ortalama olarak ve artı olarak %50 indiriminiz varmış yemeklerde. Yemeği de buradan çözebilirsiniz. Buradan arkadaşlar benim tahminim gene haftalık 1000 dolara yakın kazanılabilir. Baktığımız zaman housing'e haftalık minimum 130, maksimum 250 dolarmış. Public transportation olmayan bir bölgeymiş. Çoğunluğu yürüyormuş veya biking, yani bisiklet sürüyormuş ama housing'i size sağlamıyor arkadaşlar. Bu önemli bir konu. Housing'i sizin bulmanız lazım. Bu konuda da biraz sıkıntı olabilir. Biz burada çünkü ev ayarlayana kadar bir ay falan uğraşmıştık gelmeden önce. Bu işte olabilir. Restoran işi üzmez ama inanılmaz parada kazanır mısınız? İkinci iş imkanına göre değişir. İkinci iş imkanı bulabilirseniz çok kazanırsınız ama bulamazsanız maalesef elinizdekiyle yetinmek zorunda kalabilirsiniz. Diğer işimiz arkadaşlar Michigan'da restoran çalışanı olarak geçiyor. University of Michigan'ın olduğu yerdeymiş. Küçük bir town'u varmış. Saatlik 15 dolar veriyormuş ama overtime çoğunlukla verdiği söyleniyor. Housing haftalık 200-250 arasında değişiyormuş. Yine aylık 1000 dolara yakın olur. Date'leri flexible'mış. Haftalık 32 ile 40 saat arasında verdiğini söylüyor ve overtime veriliyor diyor. McDonald's'ta arkadaşlar çalışıyorsunuz. Birazcık zor bir iştir. Zorlar, çok önerebileceğim bir iş değil. Fast food işi birazcık sıkıntı. Yani fast food restoranında çalışacağınıza normal bir restoranda çalışırsanız tip de kazanırsınız. McDonald's ağlamaz. Diğer işimize geldiğimiz zaman arkadaşlar Connecticut'ta Nature's Art Worker, yani bir eğlence parkında sanırım boya badana o tarz bir iş yapacaksınız. Saatlik 15 dolarmış, overtime possible diyor ama ne kadar verir bilemiyorum. Haftalık 125 dolar housing'i var. Housing'i ucuz ama büyük ihtimalle bu işte overtime alınamaz. De alınamaz. İkinci işe bakmak lazım. Yani bölge olarak Connecticut'ı tam bilmiyorum. Montville diye geçiyor. Eğer ki çevrede ikinci iş imkanı varsa olabilir ama para odaklı gidilecek iş kesinlikle değil arkadaş. Diğer işimize geçtiğimiz zaman North Carolina'da, buranın da konumuna bakmıştım. Burası arkadaşlar ufak bir kasabası North Carolina'nın. Zaten North Carolina'ya çoğu Work and Travel öğrencisi gidiyor. Çok fazla Work and Travel öğrencisinin gittiği yerlerden biri. Aylık arkadaşlar housing'i 350 dolar. Bebek gibi. Hiçbir şey kazanmasanız 350 dolar para kazanıyorsunuz. Çok çok iyi. Bunun haricinde arkadaşlar baktığımız zaman bir bakery'de çalışacaksınız. Bakery gayet güzel, iş görecek bir yer ve tipli bir işmiş. 11 dolar artı tip diyor. 11 dolar artı tip güzel bir şey ve buraya bakmıştım ben. Bana yazan bir arkadaşım vardı. Oradan daha öncesinde bak. Bölgenin en popüler bakery'lerinden biri. Bu yüzden dolayı bayağı yoğun bir yermiş. Güzel para yapılabilecek bir yer. Tek işte çalışma hedefiniz varsa arkadaşlar, ikinci işte çalışmak istiyorsanız birinci işinizin ne ödediğine bakmayın. İkinci iş imkanlarına bakın. İkinci iş imkanı olan bir yere gidin. Wisconsin'e gitmeyin. Denver'a gelebilirsiniz. İkinci iş imkanı çok fazla. Veya North Carolina, yani çok J1 giden bir yer. J1'ların olmadığı yerleri tercih etmeye çalışın ikinci bir işte çalışın. Çünkü biz Türkiye'deki öğrenciler Mayıs'tan sonra geliyoruz buraya. Haziran'da geliyoruz. Ama Kuzey Amerika değil de Güney Amerika'dan gelen, Afrika'dan gelen öğrenciler Mart'ta Nisan'da buraya geliyor ve ikinci işlerin tamamını almış oluyor. O yüzden dolayı istiyorsanız J1'ların çok az olduğu yerlere dikkat edin. Diğer bir işimiz arkadaşlar Atlantic Beach, gene North Carolina'da Retail Associate, yani mağaza görevlisi. Bakalım arkadaşlar saatlik olarak ne kadar veriyormuş. Saatlik 10 dolar verdiğini söylüyor. Ama diyor ki haftalık 700 ile 1000 dolar arasında kazanırsınız diye kendileri söylemiş. Ve şöyle söyle şimdi. Burada schedule'da garip bir olay var. Cuma, cumartesi, pazar sürekli çalışacaksınız. Her cuma, cumartesi, pazar you will receive one day off. Yani pazartesi ile perşembe arasında da bir gün izin alacaksınız diyor. Ve shiftler ortalama olarak 8 saat. Büyük ihtimalle arkadaşlar overtime veren bir yer. Çünkü evet, şimdi gelelim. Burada garip bir işimiz var. Saatlik ücret 10 dolar ama haftalık ortalama verdikleri saat sayısı arkadaşlar 60 saat. Haftalık 60 saat. Minimum 50 saat garanti ediyor iş size. Minimum 50 saat. Yani direkt overtime'a gireceğiniz bir iş. Buna baktığınızda da haftalık 1000 dolar kazanırsınız. Güzel bir iş ama günde 8 saat yorucu olabilir. Bunun haricinde konaklamasına baktığımız zaman da arkadaşlar konaklaması ne kadarmış? Haftalık 130 dolar. Bebek gibi bir iş. Bu işi atan arkadaş izliyorsan bence kaçırma.
Haftalık 1000 dolar kazanacaksın, 130 dolar konaklamaya vereceksin. Eline kalacak 850 dolar, 870 dolar hatta, iyi para kazanırsın. Benden sana söylemesi. Eğer yakınında da ikinci iş imkanı varsa yani altın gibi bir iş bu. Sana söyleyeyim. Diğer işimize geçtiğimiz zaman arkadaşlar, Palms Hotel Fire Island diye bir yerde Laundry Attendant. Bakıyoruz, 16,5 dolar saatlik veriyor. Haftalık ortalama olarak 40 saat çalışacağını söylüyor. Overtime var ama vereceğini söylemiyor. Hani maximum number of hours dediği 40 saat. Yani 40 saatin üstünde ben seni geçirmem diyor. Baktığımız zaman haftalık arkadaşlar ortalama 640 dolar kazandırıyormuş. Saatlik ücreti güzel. Laundry attendant dediği büyük ihtimalle çamaşır makinesi, yani housekeeper'lık tarzında bir şey düşündüğüm kadarıyla. Haftalık ücreti de konaklamanın 175 dolarmış. Çok da önerebileceğim bir şey değil. Eğer ikinci iş imkanı kenarda, köşede, hani çevrede yoksa çok önermem açıkçası. Ve son işimize geldik arkadaşlar. Ve son işimize geldik arkadaşlar. Son işimiz food service staff, yani yemekte çalışıyorsunuz. Buranın da konumuna bakmıştım, bildiğim bir yer. Saatlik arkadaşlar 15 dolar veriyor ama tipe uygun. Yani tip alınabilen bir iş. Bebek. Birinci artı. Haftalık ortalama olarak tiplerle birlikte 700 dolar kazanacağınızı söylüyor. Ve haftalık ortalama 38 saat vereceklerini söylüyor arkadaşlar. Baktığımız zaman çevresinde ikinci iş olan bir yer değil burası. Ben daha öncesinde dediğim gibi bakmış. Haftalık arkadaşlar ama konaklaması şaka gibi 60 dolar. Aylık 240 dolar total konaklaması var. Cidden çok iyi ve odalar 1-3 kişilik. Yani bir kişilik de olabilir, 3 kişilik de olabilir. Bebek gibi haftalık arkadaşlar 60 dolar. Haftalık kazancı da büyük ihtimalle buranın 700 dolar diyor. Aynen 700 dolar. 640 dolar haftalık cebinize kalacak. Aylığa vurduğunuz zaman 2500 dolar civarında bir şey yapar. Net cebinize kalan ve tipli bir iş. Eğer ki İngilizceniz iyiyse, kendinizi insanlara sevdirirseniz büyük ihtimalle haftalık 1000 doların üstüne çıkarsınız. Haftalık 1000 dolar almak demek de ayda 4000 dolar yapar. 3750 dolar. 3500 diyelim düz hesap cebinize kalır. 3 ayın sonunda 10.000'i geçersiniz. Bu da güzel bir iş. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'dan da bana iş tekliflerinizi atabilirsiniz. Merak ettiğiniz bir şey olursa her türlü herkese yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.